Sondaja. İlk günün akşamı.
Hı, Tozutma dur.
Eğer şunun da altına inersek
Tozutma dur. Tozutma!
Çok çok işleri. Direkt giriyor.
Dur hepimiz tutalım durun.
Varsa çıkmayaydı iyiydi.
Çık. Değil mi?
Heh, Sen gel.
Dur, Hepimiz bak böyle deyince olmaz yoksa göbeğimiz düşer.
Çınar Mete'yi tutar mısın orada? Elinden tut. Elinden tut.
Gel içelim şöyle.
Biz de göz. Valla biz de göz.
Çektim ben size az önce. Gel annem buraya. Tut elinden.
Birden geçiyor zaten belli.
Oo.
Vallahi kuma geldik ha.
Ee,
Şükür.
Kaç metreden geldik?
Şu an 6 metredeyiz tam. 6'yı geçiyor gibi sanki. Baksana uzunluğu.
Hüseyin bunu bir kontrol et sen kuyucusun. Az çok bilirsin.
Ya bu mu yani bildiğin halis mulis kum.
İşte gum gum.
Şiirci değil mi?
Gum.
Tamam. Sar.
Ya.
Az iftar yukarıyı da çek şu an. Ha. Biri çek ha. Hüseyin şu kuma bak bir.
Kafanıza dikkat edin.
Bak. Bir solun.